Evet, bakalım <clears throat> yayına girdik mi? Hemen bir kontrol edeyim. Hemen hemen bakıyorum. Evet, yayındaymışız. Herkese hayırlı geceler, hayırlı sahurlar dostlar. Dünden beri ortalık bayağı kızışmıştı. OnePlus geldi mi, geldi mi, geldi mi diye. Bugün Hakkı Alkan'ın yaptığı canlı yayınla OnePlus'ın resmi olarak Türkiye'ye geldiğini görmüş olduk. Bunu ben 1,5-2 ay önce de söylemiştim. OnePlus gelecek, gelecek diye. Çünkü soruyordunuz OnePlus Türkiye'ye gelecek mi, gelecek mi, gelecek mi diye. Aslında şu koronavirüs muhabbeti patlamasaydı büyük bir ihtimal daha önceden de gelmiş olacaktı. Çünkü 6T'ler falan da gelecekti. Öyle bir durum vardı. Sonra koronavirüsü patlayınca her şey yalan oldu tabii ki. Şu sesimize bir bakalım.
Vardı. Sonra koronavirüsü patlayınca her şey yalan oldu tabii ki.
Güzel. Tamamdır. Tamam. Sesimizde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tamamdır. Tam anlamıyla yayına geçebiliriz artık. Yani OnePlus Türkiye'ye geldi. Zaten daha önce de 5T modellerini falan satmıştı. Daha sonradan piyasa birazcık kırılınca bir ara vermişlerdi. Tekrardan Oppo, Realme derken OnePlus da girmiş oldu artık. Bana sorarsanız gayet de güzel oldu. Yani seçenek olsun ki fiyatlar ona göre toparlansın. Çünkü bir iki markanın elinde geçtiği zaman piyasa allak bullak oluyor. Yani OnePlus'ın da Türkiye'ye gelmesiyle bence piyasanın birazcık daha kırılacağını düşünüyorum. Özellikle sadece kendi bünyelerinde getirdikleri için fiyatlar da gayet güzel yani. Şu anki Türkiye'deki vergilerle birlikte fiyatlara bakıyorum, gayet normal. Bugün mesela hemen siteye bir geçelim. Hepsi burada da satılıyor.
Hemen şöyle ekrana alayım. Hepsi burada da satılıyor şu anda. Dünden beri satılıyormuş. 7T Pro 256 GB 8999 lira. Bu 7T Pro şöyle söyleyeyim, Avrupa cihazlarını mesela getirenler kaça satıyordu? 5500, 5750, 6000, 6250 bu civarlarda satıyorlardı. Şimdi arada 2,5-3 bin liralık bir fiyat farkı var. Yani yurt içi Türkiye garantili alır mıyım? Yani bana kalırsa alırım. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Mesela 7T 5999 lira. Bunu da mesela 4250, 4500, 4750, 5000 bu fiyatlara kadar satanlar vardı. Ne oldu şimdi? Al. 6000 liradan Türkiye'ye girdi. Böyle yani. Mesela sahibinden gelelim. Sahibinden de şu anda mesela kaça satıyorlar? 10 günlük. Avrupa'dır büyük bir ihtimalle 4000 lira diyor. 4250 diyor. 4250, 4200, 4400, 3900. Bunlar zaten birçoğu ikinci el cihazlardır. Hatta şöyle yapalım. 0 diyelim. Ara diyelim. Ne oldu şimdi? 4499, 4250, 3900, 4298. Yani şimdi bu fiyatlara baktığım zaman ben bunu alırım abi. En azından kafam rahat. OnePlus Türkiye garantili. 6000 lira. Çok da fazla bir fiyat farkı yok baktığınız zaman Avrupa fiyatlarına göre. Hani bence güzel hesaplanmış. Çünkü ülkemizdeki vergi oranları da belli. Onları da göz önünde bulundurursak bu fiyatlar gayet normal. Ama şöyle bir durum var. Önümüzdeki günlerde OnePlus 8 ve OnePlus 8 Pro Türkiye'ye girerse fiyatlar ne olur acaba? Onu da şöyle düşünebilirim. Mesela OnePlus 7T 6000 liraysa büyük bir ihtimalle 7000, 7250 o civarlarda falan satılır. OnePlus 8'in Türkiye'si. OnePlus 7T Pro'nun fiyatı da şu anda mesela 9000 lira. Bunda büyük bir ihtimalle bir esneme payı olur ilerleyen günlerde.
Gerçi doları da göz önünde bulundurursak nasıl olur bilemiyorum ama OnePlus 8 Pro'da gelirse büyük bir ihtimalle hani 10.000 lira, 10.250, 10.500 o civarlarda falan olur diye düşünüyorum. Şimdi mesela diyelim ki OnePlus 7T Pro almak istiyorum. Bugün baktığınız zaman hemen bir bakalım sahibinden de satış fiyatlarına. 0 diyelim. Kaç para diyor abi? Baktığın zaman. 8'i geç. OnePlus 7T Pro 5600 lira. 5500 lira. 5900 lira. 6500 lira. Gerçi bu 8'miş. 5300 lira McLaren Edition. 7T Pro McLaren Edition 6500 lira. Şimdi böyle baktığın zaman da OnePlus 7T Pro'nun Türkiye fiyatı alınabilirlikten birazcık daha uzaklaşıyor gibi. Ama ilerleyen günlerde büyük bir ihtimalle bunun fiyatını biraz esnetirler diye düşünüyorum. Çünkü daha yeni girdi. Şöyle bir yoklasınlar diye düşünüyorum yani. Bir yoklasınlar baksınlar. Ona göre bir fiyat dengesi bulur büyük bir ihtimalle. Yorumlara bakıyorum. Yorumlara baktığımız zaman cihaz iyi, hoş, güzel de bu paraları kimsenin vereceğini düşünmüyorum. Çinlilerin amiral gemilerinin fiyatlarına baktıkça Apple FP gelmeye başladı bana. Fiyat performans ürünü. Şimdi baktığınız zaman bu cihazlar Türkiye'de nasıl satılıyordu? Avrupa'ya gidip gelen yanında getiriyordu. Al diyordu, fiyat bu. Üstüne bir 300-500 ekliyordu. Sen de gidip alıyordun. Kaça alıyordun? 5500, 5000, 6000, 6500 o civarlardan alıyordun. Ne oldu? Türkiye'ye girdiği zaman ister istemez Türkiye'nin belli başlı vergileri var. Bunu zaten cümle alem biliyor. Senin 6000 liraya aldığın cihazı adamlar burada vergileri şunu bunu firmanın karıydı falanıydı filanıydı derken bu fiyata çıkartmışlar. Şimdi baktığın zaman yani bu fiyat vergileri düşündüğümüz zaman gayet normal görünüyor. Gayet normal. Hani kimse üzerine alınmasın. Kimse de yanlış anlamasın. Şu anki piyasanın durumuna göre vergileri de ön plana soktuğumuz zaman bu fiyatın normal olduğunu görüyorum ben.
Ama 5999 liraya da 7T alınabilir. Hele bir de şu 256 GB olaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Yani gelsinler. Hepsi gelsin Türkiye'ye. Keşke Sony'de çekilmeseydi de Sony de gelseydi. LG de mesela kendi LG Türkiye garanti olarak keşke satsa cihazlarını. Motorola Türkiye olarak keşke satsa cihazlarını. Şöyle ortalık bir kızışsa, fiyatlar şöyle bir dengelense. Hani herkes rahatlıkla gidip istediği cihazı alabilse diye düşünüyorum. Ama bu da büyük bir ihtimalle olur gibime geliyor. Yani oneplus zaten Vivo da gelecek. Vivo da geldiği zaman seçenekler daha da çok çoğalacak. Seçenekler daha da çoğaldığı zaman ne oluyor? İster istemez bizim yüzümüzde gülmüş oluyor. Çünkü önemli. Yani bütün markalar gelsin. Güzel güzel cihazlarını getirsin. Fiyatlarını güzelce bir belirlesin. Ama şimdi burada distribütörlere de iş düşüyor. Mesela Xiaomi geldi diye herkes sevindi. Çok sevindi. Gerçekten herkes sevindi. Ben de sevindim şahsen. Ya Çin'in güzel çok satan markalarından birisi. Ne oldu abi? O satıyor, bu satıyor, şu satıyor. Herkes kendi karını koymaya başlıyor. Ne oluyor abi? 4,5'lara satılacak, 4.000 liralara satılacak. Bakıyorsun mesela 3500 liralara satılacak cihazlar 6000'lerde, 6500 liralarda geziyor. Burada distribütörlerin çok düzgün fiyatlandırma yapması gerekiyor. Yoksa <laughs> şöyle bir şey var. OnePlus, Oppo, yarın öbür gün Vivo da gelecek. Ne olacak abi? Xiaomi'nin önü kapanmış olacak. Redmi Note 8, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9 nereye kadar abi? Hani bu cihazlarla nereye kadar? Ya Huawei mesela Lite modellerini getiriyor. Satıyor mu? Satıyor. O da mesela bayağı bir uğraşıyor fiyatları dengelemek için. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ne oluyor abi? Piyasa iyice kızışmaya başlıyor. Yani OnePlus'ta geldiği için gayet ben mutluyum yani. Şimdi Vivo'da geldiği zaman artık millet bir düşünüp taşınacak. Biz bu fiyatları ne yapacağız? İyice çoğaldık. Ne olacak bu fiyatlar? Artık bir şeyler yapmamız lazım. Herkes şuna buna kayıyor. Bizim cihazlar satılmamaya başlıyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye kara kara düşünecekler. Ne olacak? İster istemez Adamlar elinden geleni yapmaya çalışacak. Bu sefer fiyatları azıcık azıcık indirmeye çalışacaklar. Gerçi vergilerden dolayı da ister istemez çok fazla bir şey olmaz diye düşünüyorum. Doların burada etkili bir rolü var. Doların düşmesi çok önemli burada. Dolar ne kadar düşerse bizim için o kadar iyi. Çok yüksek dolar. Dolar ne kadar yükseldikçe fiyatlar da alıp başını gidiyor yani. Yapacak bir şey yok. Bundan kesinlikle kaçış yok. Burada önemli olan şirketlerin tüketicileri çok iyi düşünmesi lazım. Elinden gelenin en iyisini yapması lazım. Mesela OnePlus 7T'yi bence güzel bir fiyattan koymuş yani. Yapacak bir şey yok. Bu fiyatları düşündüğümüz zaman, Avrupa fiyatlarına da baktığımız zaman çok da fazla arasında bir şey yok gibi görünüyor. Yani ellerinden gelenin en iyisini yapmışlar diye düşünüyorum ben. Yani bu yayında bunları söylemek istedim. Çünkü bir sürü şey var. Mesela şimdi sahur arası bir canlı yayın yapayım dedim. Bir gün geniş zamanda oturup bunları bir konuşmak lazım aslında. Bakıyorsun mesela Redmi Note 8 Pro. Avrupa cihazlarına bakıyorsun kaç paradan satıyorlar? 2100, 2000. Hani Türkiye fiyatına bakıyorsun 2700 lira. Arada çok fazla bir fark yok. Ben giderim alırım Xiaomi Türkiye garantilisini mesela. Ne gereği var ki abi? Kendimi niye riske atayım? Düşündüğün zaman. 300-500 lira fazla ver. En azından düzgün kullan. En azından kafan rahat olsun. En azından bir şey yaşadığın zaman kafan rahat bir şekilde götür servisine ver. Bırak ilgilensinler. Sonuçta onların garantisi altında. Kafan rahat olsun. 300-500 liradan kaçacağım diye saçma sapan <laughs> işlerle uğraşma yani. Yani bugün baktığın zaman Xiaomi aslında çok güzel cihazlar üretiyor. Fiyatları da çok güzel. Ama Türkiye'deki distribütörler azıcık, yani azıcık da değil. Bakıyorsun şimdi 4000'e satılacak cihaz mesela baktığın zaman Avrupa fiyatlarıyla Türkiye fiyatlarına bakıyorsun. Hadi bir de vergileri düşünüyorsun. Bakıyorsun saçma sapan bir arada boşluk var. Bu boşluk neden? Bir bakıyorsun 750 lira, 1000 lira gibi bir boşluk var. O 750 lira, 1000 lira acaba nereye gidiyor?
Yani 4000 liradan satılacak olan cihaz neden 6.5'tan satılıyor? Ya da 6'dan ya da 5750'den. O aradaki paralar nereye gidiyor? Xiaomi'nin distribütörlerinin ya da Xiaomi satıcılarının bir şekilde bunu oturup düşünmesi lazım. Yoksa Türkiye'deki beğenisini kaybedeceğini düşünüyorum Xiaomi'nin. Gerçekten. Gerçekten ben bunu açık ve net olarak düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de Xiaomi bu fiyatlardan, saçma sapan fiyatlardan satıldığı sürece bu insanlar gidecek Huawei'ye geçecek, OnePlus'a geçecek, Oppo'nun cihazlarına geçecek. Oppo'nun cihazları çok başarılı. Ben mesela hani nereden baksan 2 senedir Oppo R17 kullanıyorum. Canavarlar gibi. Çok da memnunum. PUBG'mi de oynuyorum. Fotoğraflarımı da çekiyorum. Videolarımı da çekiyorum. Varsın olsun bir geniş açı yok. Çok da önemli değil bence. Ama baktığın zaman o zamanlar ben ne kadar almıştım? Şöyle söyleyeyim. 2800 liraya falan almıştım ya. 2800 yani. Ama 2 senedir kullanıyorum ve hala memnunum. Düşünün yani. Hiç de performansından şey kaybetmedi. Hiçbir şekilde efor kaybetmedi. Şarjı çok iyi gidiyor. Donma yok, kasma yok. Fotoğraflar hala canavar gibi. Ön kamera hala müthiş. O yüzden hani benim gördüğüm kadarıyla bu millet Türkiye'de Xiaomi'yi bırakıp OnePlus'a ve Oppo'nun cihazlarına geçer diye düşünüyorum. Huawei'in cihazlarına da geçer. Huawei'in cihazları çok başarılı. Yani gayet başarılı. Hani kim ne derse desin, çöp desin, şu desin, bu desin. Hiç alakası yok. Adamların cihazları başarılı abi. Cihazların arkasında da duruyor. Oppo da aynı şekilde. Oppo'nun en düşük modelleri bile canavar gibi çalışıyor. Ve fiyatının hakkından daha fazlasını veriyor. Gerçekten de bu böyle. Koskoca markalar var mesela. Bir dünya paralara cihazlar satıyor. Onların cihazları bunların 1/3'ü kadar bile etmiyor. Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Neyse, saat 3'e geliyor. Artık yayını ben sonlandırayım. Kısa bir yayın oldu. Sahur arasında bir açayım dedim. En azından görüşlerimi de size bir anlatayım dedim. Önümüzdeki günlerde geniş bir canlı yayın yaparız. Teknoloji adına güzel bir şeyler yaparız. Siz de önümüzdeki Yayınlar için bu videomuzun, yayınımızın altına yorumlarınızı yazın. Ona göre bir dahaki canlı yayında güzel bir şekilde ben toparlarım o soruları. Güzel bir şekilde değerlendiririz diye düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın ki bir sinerji olsun. Şöyle bir kalabalıklaşalım. Bir hareket olsun. Bir şeyler yapalım. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buradan da yayınımızı kapatalım. Herkese hayırlı sahurlar. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim. Çok fazla dağıtmayayım. <laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz.